Arkadaşlar bugün arkadaşlar televizyondan arkadaşlar video izleyeceğiz. Arkadaşlar ben böyle telefonu böyle tutayım. Arkadaşlar bu da oğlum kavga mı çıkmış? Ha? İşte burada herhalde kavga çıkmış. Lambayı kapatayım. Arkadaşlar Ribery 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 söyleyemiyorum arkadaşlar. Şu an kim lan bu? Kim lan Roberto Carlos? Ne lan Roberto Carlos? Ya niye? Anneden izin al. Allah Allah, bu sabah sabah arkadaşlar. Gördüğünüz gibi sabah. Yiğidim bana lamba açıyor. Ben de şunu açayım daha iyi gözüküyor. Uy! Bu akşam var ya, bu Cristiano Ronaldo robot diyorlar. Gerçekten robot ya. Bu nasıl zıplayış arkadaşlar? Cristiano dedi can. Yapayım da bakayım. Money, money. Lan. Aa, açayım mı? Araya Cristiano dedi can. Çok güzel arkadaşlar. Engime yakınla böyle. Cristiano dedi can gidiyor adetacağım. Ama oğlum bütün Barcelona'dan kafayı yemiş. Messi'ye bir çalım diye öyle bir. Yani. Ha. Kendim konuş. Cristiano. Bak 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 bak. Şey ben ben ne? Ama kapatıyorum. Sola. Sola. Ankara Messi, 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 Messi. Chelsea arkadaşlar iki bin on yedi mi geldi? Karşına çıkma, video çekmiyorum anne.
Hani soba yanıyordu?
Yanıyordu. Şimdi mi söndü? Şimdi mi sönmüş? Ben ne yapayım? Ne bileyim ben sönmüş. Saat.
Arkadaşlar sizi çok seviyorum. Yani bu video kaç dakika bir bakayım arkadaşlar. Çok var ya. Ben cingıl olmuş ama mesela burada işte sen tepede oturuyorsun. Yaklaştıracağım. Bak yakınlaştırdım arkadaşlar. Şöyle bir bakalım. Bu nasıl gözüküyor? Ya. Arkadaşlar böyle. Çok güzel Cristiano Dedecan şöyle yapıyor. Bakın şimdi size göstereyim.
You run when they hear that the thing goes bang.
Tıkı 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 tıkı. Ha ha. Aa, Türk oyuncu ama. Telefonum ilk defa bu kadar öne çıkabildi. Right. Böyle ay anam. Bak. Barış böyle kayıyor. Bakın arkadaşlar. Buna da bakalım. Aha. Robert. Lewandowski. Lewandowski bu. Ben hemen size bunu da göstereyim. İşte bu. Ama kafa çıktı. Messi'nin kafasına ne vuruyor lan Robertson. Arkadaşlar Cristiano Dedecan. Arkadaşlar Cristiano Dedecan da şey şöyle tepkisi atıyor şöyle arkadaşlar. Geber lan. Geber diyor maçında Manchester United'da. Evet. Bonucci var. Cristiano Dedecan mı? Ben niye buna Dedecan diyorum ya? Ne bileyim, Ümit de böyle dediydi. Ondan sonra hep böyle dedi. Bak. Cristiano, Cristiano, Cristiano.
Aman. Arkadaşlar telefon yere düştü. Ay iyi mi lan? Arkadaşlar. Tam buraya düştü. Ya bu video çok güzel. Uy, Cristiano. altı üç. Ya şey şey. Cristiano. Beni ayakta durak durak ayağım ağrıdı. Hazırdı. Ulan gözüküyor mu arkadaşlar ya? Ulan gözüküyorsa çok özür dilerim. Telefonum biraz çok eski, bayağı eski. Aa, iyi, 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 tamam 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 tamam. Kim lan bu? Huu! Şimdi arkadaşlar size bir şey göstereceğim. Cristiano Can gidiyor. Cristiano. Cristiano Ronaldo. Marcelo. Marcelo'nun odası Cristiano. Kaç dakika hemen bakıyorum. Arkadaşlar. Arkadaşlar. Tam sekiz olduğunda iki dakika kalıyor. Yani video biraz uzun oluyor. Yatacağım. Burada aladım. Cristiano Ronaldo çok güzel bir gol. Yani bayağı. Ben şu anda televizyondan da izlemiyorum. Telefon biraz şey gösteriyor. Arkadaşlar. Ses geliyor mu? Ben çok konuşuyorum ya. Konuşmayacağım ya. Sinirime gidiyor ya artık konuşmaya. Ağız telem aile ne ağrıyor ya. Şimdi Allah. Son. Ne? Son mi? Ne? Son. Mink. Yok mink.
Mink min son. Oğlum Türkiye'ye benzettim. Otoban yazıyordu yani. Eskiden Beşiktaş'ın mı otobanla? Şimdi Beşiktaş'ın sponsoru Beko mu ne? He Beko. İşte burada ben Beşiktaşlıyım. Yani yani en son Beşiktaş şampiyonu kaldıydı. Benim babam delirdiydi. Böyle e, aldı eline şeyi. Şey aldı arkadaşlar. Hmm, havai fişek aldı arkadaşlar. Attı. Bizim köy akşam aydınlandı ya. İşte silah attı yani daha doğrusu. Kazandı diye. Bizim oğlum bizim okulda benim Nafiz'de sadece ben Beşiktaşlıyım. Bir Mustafa vardı, o da şeye taşındı. Başka Beşiktaşlı kalmadı. Oğlum şu da Pogba atamadıydı da. Oğlum tam üst direkten geldi. Uy, o ne? Şöyle ben biraz daha yakına geleceğim. Hocam penaltı. Aa. Hocam Mbappe, Mbappe, Mbappe. <laughs> Huu. Ya ne zaman bitecek bu video ya? Arkadaşım video o kadar uzun oldu ki. Ve arkadaşlar bitti. Güle güle. Like atıp abone olmayı unutmayın.